F bir Haberler YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Avustralya'da sezonun ilk iki gününü geride bıraktık. Araçların durumu hakkında artık net şekilde konuşabileceğimiz noktaya geldik. Sizlerle birlikte bu videoda takım takım durum değerlendirmesi yapacağız. Kanala abone olup videoyu beğendiyseniz başlıyoruz. Haas takımı aslında herkesi şaşırtarak son sırada yer aldı. Sezon öncesi testlerinde genel olarak Aston Martin'e yakın olmaları bekleniyordu ancak Sauber'in bile arkasında gözüktüler. Ollie Bearman çaylak bir sürücü için geçirebilecek en kötü hafta sonunu geçirdi. Birinci ve üçüncü antrenman seansında kaza yaptı, ikinci antrenman seansına araç yetişemediği için çıkamadı, sıralama turunda da mekanik bir arıza yaşadı. Takım patronu Komatsu'nun acil şekilde güncellemeler ve doğru ayarlar ile takımı yeniden puan potasına sokması gerekiyor. Kick Sauber kesinlikle olumlu bir adım attı. Liam Lawson ve Kimi Antonelli'nin kötü performansıyla birlikte Q ikiye de çıkmayı başardılar. Helmut Marko hafta içinde yaptığı açıklamada çaylak sürücüler arasında en zayıf gördüğü iki ismin Jack Doohan ve Bortoleto olduğunu açıklamıştı. Bortoleto Q ikiye kalarak aslında bir manada Helmut Marko'ya da mesajını vermiş oldu. Sauber için biraz olumlu konuştuk ama Antonelli ve Liam Lawson'ın araca alıştığı durumda Q ikiye kalmaları şimdilik zor gözüküyor. Geçelim en büyük hayal kırıklıklarından biri olan Aston Martin'e. Amos yaptığı haberde beklenenden daha iyi olabileceklerini yazmıştı ancak ön gruptan oldukça kopuk gözüküyorlar. Alonso on ikinci sırada yer alırken on birinci sıradaki Racing Bulls sürücüsüyle arasındaki fark neredeyse sıfır nokta üç saniyeydi. Tabi şunu da belirtelim, Alonso yaptığı açıklamada taban hasarı olduğunu ve aracın yüzde yüz performans veremediğini söyledi ama yine de ön gruptan kesinlikle kopuk durumdalar. Takım ümidini tamamıyla Adrian Newey'in dahiliğine bırakmış durumda. Fransız devi Alpine'e geçelim. Alpine Williams'tan yavaş, Aston Martin'de hızlı olacak şekilde sezona başlamış durumda. Jack Doohan gerilerde kalsa da takımın tecrübeli ismi Pierre Gasly kendisini ilk ona atmayı başardı. Sıralamalardaki en hızlı turlarına bakarsak Jack Doohan açıkçası birazcık geride gözüküyor. Franco Colapinto ellerini kavuşturup beklemeye başlamıştır. Sezonun olumlu anlamda en çok şaşırtan takımı olan Racing Bulls'a bakalım. Bahreyn'de padoktan gelen bilgiler takımın oldukça geride kalacağı yönündeydi. Hatta biz de bu noktada tahminlerimizde onları bayağı bir geriye atmıştık. Yuki Tsunoda kendisini beşinci sıraya atarken Hadjar da on birinci sırada yer alarak Q üçün kıyısından döndü. Sezon başı itibariyle Williams ve Racing Bulls arasında güzel bir puan mücadelesi göreceğiz gibi duruyor. Kesinlikle sezona renk katacaklardır. Williams iki bin yirmi beş sezonunun yıldızı olmaya aday durumda.
Hem orta sıra için müthiş kalitede iki sürücüye sahipler hem de Sainz şimdiden aracına alışmış gibi gözüküyor. Sıralama seansında Q bir ve Q ikide Albon ve Sainz kafa kafaya benzer turlar atıyordu. Ancak Sainz Q üçte bir türlü istediği ritmi tutturamadı ve geride kaldı. Biraz daha ritim tutturabilse belki de iki sürücüyle birlikte Ferrari'yi geride bırakabilirlerdi. Gelelim artık tepe takımların performanslarına. Hatta ilk olarak da sezonun en büyük hayal kırıklığıyla başlayalım. Ferrari Cuma gününü gerçekten iyi geçirdi ancak sonradan öğrendiğimiz kadarıyla diğer takımlara göre daha hafif bir araçla turladıkları için olduklarından daha iyi gözüktüler. Hatta sürücüler de antrenman seansları sırasında denge sorunları olduğuna dair bazı açıklamalar yapmıştı. Charles Leclerc üçüncü antrenman seansında aracın çok fazla arkadan kaydığını söylemişti. Ferrari yağmur ihtimali nedeniyle yarış ayarları için bazı değişiklikler yapmış, bu durumda sıralama performanslarını etkilemiş. Hem Charles Leclerc hem de Lewis Hamilton araçla ilgili hayal kırıklığı yaşadıklarını net şekilde belirttiler. Lewis Hamilton yaptığı açıklamada sıfır nokta sekiz saniye geride olmayı kesinlikle beklemediğini söyledi. Sezon öncesi tahmin videomuzda Ferrari'yi dördüncü sıraya koyup biraz vakte ihtiyaçları olduğunu söylemiştik. Araçta gerçekten çok büyük değişimler var, dengeyi sağlamakta çok zorlanıyorlar. İlk birkaç yarışın ardından daha sağlam performans göstereceklerdir ancak geçen seneki güçlü taraflarını da biraz kaybetmiş gibi duruyorlar. Yani hem geleceğe dair biraz umut var hem de biraz korkutucu taraflar bulunuyor. Toto Wolff'ün Mercedes'ine geçmek gerekirse Mercedes aslında bizim tahminimizden biraz daha zayıf bir performansla başladı. Onların en hızlı ikinci takım olmalarını bekliyorduk ancak Max Verstappen en hızlı ikinci takım olarak tek başına mücadele veriyor. Kimi Antonelli konusunda Toto Wolff biraz fazla özgüvenli davranıyor. İlk hafta sonunda orta hamurla onu piste yollamak yerine yumuşak hamurla piste çıkarıp biraz daha garantiye oynamaları gerekiyordu. Evet, sürücünün saf bir hızı var ama biraz da sabırlı olmak gerekiyor. Kimi Antonelli'nin psikolojik olarak sezon başında ayakta kalması gerekecek. Toto Wolff araç hızıyla alakalı bir açıklama yaptı. Yarış temposu olarak Mercedes, Red Bull ve Ferrari'nin birbirine çok yakın olduğunu, Mclaren ise bu takımlardan daha ileride olduğunu söyledi. George Russell da bu açıklamayı doğruladı, hatta biraz da abarttı. Şunu söyledi: Mclaren başka bir seviyede. Şu andaki gelişimlerini durdurup iki bin yirmi altıya odaklansalar bile onları yakalamamız çok zor dedi. Tüm gridin kabul ettiği şey McLaren'in çok çok önde olduğu. Red Bull'a gelecek olursak takım sonsuz bir döngüye girmiş gibi gözüküyor. Max Verstappen yine en hızlı ikinci araca sahip ancak yanındaki sürücü sorunlarla boğuşuyor. Liam Lawson bırakın kötü gözükmeyi adeta Formula bir seviyesinde değilmiş gibi durdu.
Neredeyse her virajda sorun yaşadı, turlarını bir türlü toparlayamadı. Yani Sergio Perez'den daha kötü gözükmek gerçekten olacak iş değil. Genç sürücünün acilen kendisini toplaması lazım, yoksa kendisini bir anda Racing Bulls'ta bulabilir. Ve ilk sıradaki takıma geçelim. O takım herkesin tahmin ettiği gibi Mclaren. McLaren'in düşük yakıtta sorunlar yaşadığı söyleniyordu ancak doğru ayarlarla birlikte bu sorunu da çözmüş gibi duruyorlar. Oscar Piastri son sektörde küçük bir hata yaptı. O hatada olmasa belki de pole pozisyonu alabilirdi. Sezonun başı itibariyle Lando Norris, Oscar Piastri ve Max Verstappen arasında bir şampiyonluk mücadelesi olacakmış gibi gözüküyor. McLaren'e bekleyen yalnızca bir tehdit var, o da aracın ayarlarıyla alakalı. Lando Norris'e göre araç çok hızlı ancak doğru ayarı yapmakta oldukça zorlanıyorlarmış. Daha önce bu sorunu Red Bull'da yaşamıştı. Cuma gününü oldukça gergin ve zorlanarak geçiriyorlardı. McLaren'in bu konuda birkaç güncelleme yapması gerekebilir. Videonun sonuna doğru geçerken yarışla ilgili de çok küçük konuşalım. Yarışla alakalı en önemli konu yağmurun yağıp yağmaması olacak. Şu an gelen haberlere göre yağmurun yağmama ihtimali yok gibi. Max Verstappen'in ıslak zeminde nasıl bir canavara dönüştüğünü hepimiz biliyoruz. Yarışın tüm dengeleri yağmura bağlı durumda. Eğer yağmur yağmazsa ve kuru zeminde bir yarış izlersek çok büyük bir ihtimalle rahat bir McLaren galibiyeti görebiliriz. Evet dostlar, Avustralya'da ilk iki günün sonucunda çıkarımlarımız bunlardı. Yarıştan sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. F bir Haberlerle kalın.